FIFA ne demek Wordle aşkım, ne yaptın? Bugün FIFA günü.
Pardon. Tamam.
Ama
Tamam.
FIFA ama şey FIFA.
Burcu yazıldı bunlar, konuşuldu.
Size şöyle bir ekranımı paylaştım. Alp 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 kanala kuzenleri katamadım ama sevgilim... Aa! Evet, Mr. Broccoli. Hoş geldin Mr. Broccoli. Ben onu gördüm. Senden önce buradaydı hatta Luni Aurora o. Hayırlı olsun. Bugün FIFA günü mü? Tabii tabii. Aspendinos 14. ayında gelmiş. Selam iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Selam. 14. ayımız kutlu olsun. İhbin Dams Twitch Prime ile aramıza katılan yepyeni taptaze abonemiz. Çok teşekkür ederim. İlk ayında kendi özgür hür iradenle abone olup desteklediğin için familyamıza hoş geldin sen de. O zaman ne yazıyoruz?
O zaman sumak. Çok alakası.
Nereden aklına geldi?
<chuckles> Bilmem.
Vay!
Hiç alakası olmayan bir şey olmuş.
Vay!
Bu böyle olmadı gibi.
Sezgi.
Siren.
O zaman sefir olabilir. Siren de olabilir.
Siz hiçbirinize güvenmedim.
Sezgi.
Sezgi var ya, Sezgi'ye tek attıysan artık yok artık diyeceğim ama olmadı. Tamam. S
Sevgi Selvi, Selvi.
Aga be abi.
G yok, G yok.
Selvi Boylum al yazmalım.
Sel Ama bu çıkmıştı sanki Selvi.
Olabilir.
Abi tamam, belli oldu artık. Buradan da buluruz. Sefli, seyli, setli, sepli, seçli, sedli, lan bu ne?
Sehli.
Beylen, sesli.
Sesli. İnanılmaz.
Çok kolaydı sağ ol abi, hiç zorlanmadım.
Ama hakikaten çok fazla kolaymış yani bizim.
Okay, now guys, let's talk about English. My friend Dokukan. Now help us.
Evet.
Dokukan, welcome to my channel.
I will help. I will help you.
Doğukan Pist'te.
Okay.
Okay. Kabin.
Ha?
Tabii.
Kabin.
Kabin. Çok, it's too easy. It's too easy, but okay. What we gonna do now? Aa, da çok enteresan.
C, C, A, C, A, C, A, K, K, K,
Ama öyle yani kanalımda da yani CLM'li konuşturmam, kusura bakmayın yani CM'ye kime konuşuyorsun sen?
Crack. Crack olabilir.
Benim kanalımın insanlarıyla ne biçim konuşuyorsun yani, kendine gel orada.
Crack, crack. Kıraç
Crack. Crack. Tamam, crack. Evet, crack.
Crack. Yok artık yahu, Crash o zaman.
Oo.
Crave?
Craft olabilir.
Çok Grave.
Crave bence.
Bravo.
Ben craft diyorum. Crave.
Şimdi
Burada sana iki tane şey attım bu arada.
coğrafyası tam bakacağım. İyi olan insanlara bağlayalım. Öncelikle şu neye benziyor bu? Bir şeye benziyor ama ne bu?
Ben Hımm.
Böyle bir tane balık vardı ya ağzı böyle olan.
Yani yavrum bunun da yani gerçekten Küba olduğunu bilirsin yani.
Küba.
Bunun da Küba'yı da bilirsin, anladın mı?
Yani değil mi?
Şimdi uzmanlık alanımıza gelmeden önce bir dakika, uzmanlık alanımıza gelmeden önce
Küba mı? Hadi canım.
Ha, buldum.
Morocco.
hayır söyleme onu. Onu söylemek yok. Morocco geldi.
Niye?
Aa, bunu biliyoruz ya. Ortasında kocaman yuvarlak bir şey,
Hmm. Hı hı.
Montenegro.
9000.
Evet.
Morocco'dan.
Montenegro mu?
Hayır hayır, o değil, o değil.
M, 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 M.
Meksika bu. Mexico, Mexico.
Aynen. Hı hı.
Mexico.
A!
Nice. Çok güzel.
A!
Sergio Perez. Game Deal. Şimdi bunu ben...
Ne varmış Meksiko'da? İnsan
Tamam, ben bunu biliyorum. Bu Doğukan biliyor musun?
Tamam ben de biliyorum.
Ark.
Yok. Sağ abi sen biliyor musun?
Ben de biliyorum. Kimse inanmadı, değil mi? Ben
Ya Outer Worlds nasıl yazılıyordu ya? Outer Worlds.
Outer World.
Guess.
Duman
Thank you very much. Peki Guess the Game desem bana ne dersiniz? Ah.
Hmm.
Piksel bir oyun. Bende yok.
A! Bu sizin oyun değil mi?
Yok. Metacritic %83 diyor. Metal Slug abi şey var.
Abi bu gezmeli dolaşmalı ki boyutlu. Tövbe estağfurullah. Bu ne?
Bilmiyorum ya.
O niye piksel değil peki, her şey pikselken?
Valla onu ben de anlayamadım.
DS oyunu. Nintendo DS oyunu.
Ve Adventure Puzzle oyunu. Bence bu chatten bilen zor iş gibi.
Ama nasıl bulacağız ki biz bunu?
Ben oynamadım bunu. Oynasam bilirdim büyük ihtimalle.
Evet.
Released 2010 Japonya. Nasıl bilemezsin Japonya'da yap. Trick Time diyor.
Abi Japonya'da
Artık bunu da bilirsin ama Doğukan daha ne vereyim sana? Capcom oyunu.
Capcom'un oyunu bilmiyorum.
Ghost Trick Phantom Detective diye bir oyunmuş. Hayatımda ilk defa duydum. Chat'te muhtemelen o şekilde diye düşünüyorum.
Ya ben Capcom'un neredeyse bütün oyunlarını oynamış o birisi olarak ben bilmiyordum yani.
Ender diye isim geldi buraya nedense.
O eğer yukarınınsa Erode olabilir.
Ne olabilir?
Ender işte, sonlandırıcı.
Erode. Yok hayır hayır.
Var mı Ender?
Ender olamaz abi. E ile bitiyor.
Ender diye bir kelime var mı?
Yok.
Erode işte şey anlamı.
Erod ne? Nasıl yazıyor anlamadım. ER mi?
Aşındırma. Erode. Aşındırmak.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Erod Onion.
Hımm.
Onion aynen. Onion.
Onion işte.
Onion.
Onion. Buraya da geldim. La. La'lı bir şey düşün. La. Nen. Olmaz. Li'li düşünelim. Li. Nan. Li.
Linen.
Nen. Ne?
Linen.
Linen, linen.
Lenin.
Linen.
Lenin oğlum. Aman Allah'ım.
Linen.
Lenin değil be.
Linen.
Linen, linen, linen.
Keten demek.
Arkadaşlar size söylemiştim ama ya. F buraya geldi.
Ama hiç şey de mi oynamadın ya? O karlı kışlı oyun neydi?
I ya böyle ya böyleli. Karlı kışlı oyun neydi?
O liken miydi pardon, oradaki liken?
E burada olabilir.
Aa,
Çok tehlikeli bir yer. Var ya, o kadar saçma bir konumda kaldım.
Eyfel işte, Eyfel.
Böyle bir şey yok abi.
yok olmaz abi.
Fein. G yok ki, ne Fein'i?
Tamam.
Arkadaşlar ne Fein'i ama hiç kendinizi vermiyorsunuz chat ama.
Abi şu an bu kelimelerle ne çıkıyor ki? Bir
E ile başlayıp L ile bitiyor. E ile başlayıp N ile bitiyor. Şu ortayla alakalı zerre tahminim yok.
K nerede mesela?
Yani şu an
Easel belki bu kelimelerle.
Bak K burada değil. K bence burada bir yerde de.
Değil. K orada değil.
O F ortada. Bir tek onu biliyoruz. Bir tek F'nin ortada olduğunu
Easel, bir tek Easel'ı bulabildim burada.
Bak bir tek F'den gidelim.
Sol taraf Easel olur.
Yani bu F ya burada F'li bir şey
Ya
Hayır hayır, F orada değil.
olamaz.
orada.
F orada değil bak. E Asel sol taraf.
Evet, F burada olamaz çünkü burada da F var.
Evet, solda. Evet.
Ha, işte şey, ne deniyor onlar? Resim sehpası. Ne Türkçesi o bilmiyorum.
Burası mı?
O yok, sol taraf sol.
Burada.
Bak, en sol taraf E, A, S, E, L. F nereye gelecek bilmiyorum.
Hımm.
Oğlum anlamadım ya.
Soldan
Sol, sola ha,
Anladım.
soldan
ha, S geliyor.
Baba anladı.
aşağı doğru
Baba anladı.
Üçüncüsü. Üçüncüsü. Ha.
Bu da böyle o zaman.
Zaten çıkar onu ya da Evet.
E, A, S, L. Tamam arkadaşlar, skip burası.
Stif orası, stif
Ama her şeyi de ben yapıyorum bu ekipte yani.
Skif ne?
Gerçekten yeter artık.
Elfin ne demek ya?
Ha? Bak hemen.
Elfin yani, elfe ait olan.
Aynen öyle. Bu Elf'in ürünü yani, anlatabiliyor muyum?
Elfin ne demek bilmiyorum.
Vallahi hiç çalışmıyorlar. Bu yeni nesil var ya, anca soruyor.
Tamam.
Anca soruyor.
Her şeyi ben buldum. Kafanı vururum.
Hiç duşa bunlar hiç duşa girmiyor o yüzden.
Her şeyi bilmekten çok yoruluyorum artık yani.
Pis bunlar. Duşa girseler bunlar hep
Amerikan pastası mıydı o?
Değildi be, o muydu?
O bilmiyorum vallahi, öyle bir film hiç izlemedim hayatımda.
Forrest Gump. Forrest Gump diyenler doğru bildi.
Forrest Gump'ta demezsin ya.
Bu şey değil mi ya? Babama bir şey.
Aman hiç ben böyle 1.000.000 tane film var benim için. Hepsi gözümün önüne geldi ismi.
Noktap'ı da bilirsiniz arkadaşlar. Onu da ben mi söyleyeyim ya?
Bir tek bunu bilmiyordum işte, o da oradan gelmiş.
Ah, siyah beyaz gelse kesin bilirdin abi, biliyor musun? Senin olayın
La La Land.
Evet, yani bir siyah beyaz gelmiyor.
siyah beyaz. Aşkım her şey La La Land diyorsun ama. Her şey La La Land diyorsun.
Değil biliyorum.
Ama La La Land o hakikaten.
Değil abi, şurada tek başına bak, arkası dönük.
Millet.
Shy, Sky.
Karanlıkları kocaman bir şey geliyor.
Hmm, Gone, bir dakika, Gone Girl.
Sky ben de Game. Game.
Gone Girl.
Gitmiş kız mı demek?
Yürü, yürü be kızım mı demek Gone Girl?
Gone. Hayır abi. <laughs> You go girl. Gone girl gitmiş kız. Çoktan yani gitmiş. Telefonun başında diyor, çaresiz bekliyorum diyor abi,
Tabanca. Ha.
Aga be.
anlatabiliyor muyum? Gone Girl be.
Abi.
Ha, Hakan Altun'un filmi.
Gitmişse zaten hiç senin olmamıştır ya.
Aynen öyle. Arkadaşlar. Bakın. Hala bir yazıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Bakın çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem, tatlı, güzel botları. Eğer ki beni diyorsanız chat'e tam şu noktada 0-0 yazabilir misiniz? Bakın hiç yapmadığımız bir şey yapalım hadi.
O! Neydi o?
0-0.
Bir tane NBA basketçisi vardı uzun boylu 0-0.
Uzun değildi o.
Sen bilirsin. Parish miydi neydi?
Niye ben bilirim abi? Oradan bakınca basketçiye mi benziyorum?
Sen en boomer aramızda benden sonra sensin.
Oo.
Teşekkür ederim abi. O zaman.
Bir 0-0 yok muydu ya upuzun boylu bir adam?
Var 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 ya var. Şey mi diyorsun? Neydi?
Neydi adı ya?
Taco mu?
Bu şeylerin zamanı, Jordan'ların, Magic Johnson'ların zamanı.
0-0. Ha, Parish'i diyorsun.
Magic Johnson.
Parish.
Parish, Parish, hah, Parish.
Ha, bak biliriz onu abi.
Evet.
<chuckles> Google'dan.
Boston Celtics'i aç alaka Google'ın.
Kesinlikle yan ekrandan bakmadı.
Arkadaşlar Google'ın G'sine bakmadım yani. Kapat ve başla.
Bilir, bilir ya, bilir abi.
Bön, aptal, sersem, kimse.
Bilmiyorum.
Aptal.
Aptal yazıyor ama.
Yavrum bön, aptal, sersem,
<chuckles>
Avanak filan mı? Ne bileyim, bir sürü şey var.
kimse. Ahmak.
Bilmiyorum valla.
Ahmak, evet.
Fenike uygarlığının doğduğu Lübnan'ın başkenti.
Beyrut.
Beyrut.
Bir maddenin özü, değerli taş, cevher.
Cam.
Cevher.
Cam mı? Aşkım ne diyorsun ya? Adı çözen kişilerce konulmuş olan iplik demeti.
Çile.
<chuckles>
Yo.
<laughs> Yo.
Bence demet diyor.
Çile olabilir abi. Bilmiyorum.
Müzik, ürün, hizmet gibi alanlarda kısa ön sunum, demo.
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 Zaman içinde birdenbire olmayan kesintisiz niteliksel ve niceliksel gelişme süreci.
Evrim.
Genellikle boyuna bağlanan bir tür ince ipek kumaş.
Fular.
Yazamıyorum.
Frak.
Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen, topluluk, derinti, sürü, gudubet.
Ben buna bir şey diyecektim ama tuttum kendimi.
Ha, değilmiş pardon. Güney yarımkürede en uzun gecenin yaşandığı ay.
3 harfli bir şey söyleyecektim.
Hayır abi.
Ah, Güney Yarımküre'de.
Oğlum H ile başlayan başka ay mı var?
Haziran.
Haziran olabilir
Haziran, evet haziran.
Doğukan. Bir köleyi özgürlüğüne kavuştur. Ay bu çok kötü.
Ha
İdam.
Temmuz da
Hayır değil değil.
Öyle öyle.
olabilir ya.
Tam değil.
Temmuz olamaz mı?
Değil miydi?
Değil.
İdam değil ya. İkam mıydı? İkar mıydı?
Ben çok saçma böyle bir cevap diye hatırlıyorum.
Ya, yak.
Yanlış mı hatırlıyorum?
İk, ik, a,
Pas diyelim, belki gelir aklına.
Pas dedim. Düşünürsün.
pas diyelim gelir o.
Üstün nitelikli, üstün yetenekli.
Kaliteli.
Bence değil abi ama.
Klas. Ne bileyim.
Klas olabilir.
Klas da değil gibi. Beni anlatıyor da işte üstün nitelikli, üstün yetenekli,
Bilmiyorum.
Bence kaliteli daha.
kabiliyetli.
Koca kocaman.
Ha, kalifiye.
Ha kalifiye olabilir evet.
Ama kabiliyetli daha mantıklı ya.
Üstün yetenekli değil ki kalifiye yani.
Ha. Ha doğru. Kalifiye işine uygun olan değil mi?
Kabiliyetli. Aman be, oynamıyorum. Bazı bitkilerin genellikle
Demek ki biz o kalite bizde yokmuş.
<laughs> Bazı bitkilerin genellikle süt görünüşünde olan öz suyu.
Laktoz.
Ay, ay, laktoz değil
Tavla
Ya
miydi?
abi ne diyorsun abi, sana yazar bu.
oha!
Bir toplumun düşünce ve sanatına has niteliklerinin tümü.
Neydi? Değil miydi? Laktoz değil miydi ya?
Yok
Onlar
Medeniyet.
abi.
eğleniyoruz. Şu anda çok kötü gidiyoruz.
Laktoz değil ama ne olduğunu bilmiyorum.
Hala bir önceki soruyu konuşuyorsunuz. Kaybediyoruz.
Medeniyet. Söylüyorum cevabı.
Petrolden 100-250 derece arasında damıt.
Nafta.
Erkek çocuk. Oğlan.
Oğlan.
Birini bir şey övmek için söylenen söz veya yazılan yazı metiye. Övgü.
Övgü.
Bir balık ve bir meyve türünün ortak adı.
Ne?
Portakal.
Hiç.
Çinekop.
P oğlum P.
P'li.
Hamsi.
Bineko P oğlum.
Somo. Ha.
Aa, palamut.
Palamut, palamut.
Palamut. Palamut diye şey mi var?
Okul, kışla ve bunun gibi anası. Revir.
Balık da var, yemiş de var ya.
Palamut meyvesini hiç duymadım.
Yemiş var ya be sincaplar yer.
Çok yaşa iyi yaşa.
Ha evet hatırladım.
Kestane, gürgen, palamut. Hep beraber.
Meyve denir mi onu bilmiyorum ama.
Sahaf, sahaf.
Yetki ve sorumlu olan yöneten kimse.
Şef.
Efendim. Hububatın diğer adı.
Tabii Attım.
Tububat.
Neydi? Hayır, tabiat değil ya.
Tahıl?
Tahıl tahıl da değil. Tahıl mı o tahıl?
Fiyatı yüksek olmayan, pahası ucuz.
Türkiye'de hiçbir olmayan hiçbir şey.
Anlatma, oluş, değiş veya yapış biçimi tarzı.
Niye? Türkiye'de insan hayatı var.
Oo.
<laughs> Beklemiyordum bunu.
Eski dilde anne.
Aha, avuç.
Valide.
Valide.
Valide aynen.
Gösterişsiz, süssüz, sade, net. Ben, Alp.
Yalın.
Yalın. Zirkonyumun simgesi. Zemzem.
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 ZR.
Ya, niye öyle oldu bunu hiç bilemedik ya.
Arkadaşlar bu ihkam.
İhkam, evet, ihkam.
Değilmiş.
İtakmış. Ablavut.
İthak mıymış?
Bu ne abi? Bu ne?
Abla diye kelime ilk
Ablavut.
Abla
defa duydum bu arada.
Gerçekten biz hepimiz o zaman bir ablavutuz yani.
Ben de ilk defa duydum.
Ben hayatımda ilk defa duymuşum şunu. Ablavut ne ya?
Bence soruyu soran ablavut.
Ya mesela şeydi ben mesela meyve, palamut meyve mi?
Abi.
Abi, yani, palamut meyve denmez işte ona.
Domates de meyve.
Bilmiyorum. Fındık meyve mi mesela? Ceviz meyve mi?
Güruh.
Değil abi.
Aa, bu nasıl aklıma gelmedi? Güruh bu.
Ne o?
Topluluk çünkü.
İyi de güruh aşağı mı görülüyormuş yani?
Tabii abi güruh, güruh kötülemek.
Yani, yani.
Bir köleyi özgürlüğüne kavuşturmada itakmış. Yani klas Türkçe bir kelime
Biri
Dedik ama bunu ama işte, yani,
mi?
söylemişti klas.
hepsine giriyor yani.
Bunu da sen söyledin o zaman. Bunu da yaz. Bunu da yaz hanene. Laktoz ne abi? Lateks.
Lateks nasıl ya?
Lateks.
Onun adı lateks miymiş?
Ha, süt görünüşü ben süt deyince direkt
Hayır. Süt görünüşünde olan öz suyu.
Ha, ben hiç işte evet, demek ki okumak lazım.
Lateksi bir şey söyleyeceğim. Makyajda da kullanmıyorlar mı ya bu şey makyajında?
Lateks kumaş türü değil mi ya?
Yüzünüze yaz yüzüne. Oha, lateks dedim, kadın memesi çıktı.
Şu parlak lateks, evet.
Ne yapacağım?
E çünkü şeyde kullanıyorlar.
Ha, silikon mu?
Elektrik şok kumaşı bu.
Evet bu şey hani işte atıyorum zombi makyajları bilmem ne makyajlarında falan lateks kullanıyorlar.
Değil.
Niye Kim Kardashian çıktı karşımıza?
Bak lateks o parlak şeyi veren şey işte artık neyse o da. Neymiş bak, karmaşık bir sıvı bileşimi diyor. Nişasta mişasta karıştırıyorlarmış. Şeker, yağ, alkaloid.
Oha, protein, nişan. Bunu içelim men.
Evet.
Protein, nişasta, alkolü, şeker, yağ, sakız.
Bu şey gibi ya, Cansuların macun gibi bu ya.
<laughs> Mesir macunu.
Her şeyi koymuşlar içine.
Düz duvara tırmanıyorsun diyorsun sonrasında.
Macun. İşte buna tırmanıyorsun. Onu yiyorsun, buna tırmanıyorsun.
Latekse mi?